Futbolseverler futbolda hep bol gollü maçlar isteriz. Golün futbolun bir meyvesi olduğunu düşünür ve bundan da bol bol faydalanmayı severiz. Ama bazı büyük hocalar bu yorumu tamamen bir kenara atmış ve sadece skor odaklı olmuşlardır. Diego Simeone ve Jose Mourinho bu adını verdiğimiz savunma futbolunun önde gelen isimleridir. Bu isimlerin yanında kariyerinde oldukça iyi işlere imza atmış, futbolun sadece kazanma yönüne odaklanmış bir isim daha var: Massimilliano Allegri. İtalyan hocayı ise çok kısa özetlemek gerekirse kendisi Serie A'da tam yetmiş altı kez bir sıfır maç kazanarak rekor kırmış birisi. Artık gerisini siz düşünün. Bugün de sizlere Massimilliano Allegri'nin hikayesini anlatacağız. Hadi hazırsanız hep beraber videoya geçelim. İtalyan Massimilliano Allegri henüz otuz yedi yaşındayken futbolu bıraktığı Agnelese kulübünde teknik direktörlüğe başladı. Dışarıdan soğuk ve mesafeli duran imajına rağmen futbolcularıyla olan iletişimi oldukça iyi ve yakındı. Antrenörlükteki yeteneklerini ise çok zaman geçmeden gösterecekti. iki bin yedi yılına kadar sırasıyla Spal ve Grossetto'da teknik adamlık yapan Allegri, o yaz Sassuolo'ya imza attı. Dikkat çeken olaysa gittiği takımlarda hep bir sezon durmasıydı. Daha tecrübesiz olabileceği yıllarda antrenörlükte gösterdiği başarısı onu hızlıca yukarılara çıkardı. Sassuolo'da gösterdiği performansla çıkış noktası olacaktı. İtalyan ekibinde maç başı ikiye yakın bir puan ortalaması tutturmuştu. Serie C'de yarışan takımı sezon sonu şampiyon yapıp Serie B'ye çıkartmasının ardından hocaya birçok kulüpten teklifler gelmeye başladı. Allegri bu teklifleri çok düşünmeden Serie A takımlardan Cagliari'nin başına geçti. beş sezon önce dipten başladığı antrenörlük kariyerinde hızlıca yükselmiş ve en üst seviye olan Serie A'ya çıkmıştı hoca. E tabi basamakları hızlı çıkmanın vermiş olduğu etkiden midir yoksa lige adaptasyon sürecinden midir bilinmez. Ligdeki ilk altı maçta kazanamadı. Eleştiriler çıkmaya başlarken sonrasında iyi bir form tutturarak ligi dokuzuncu sırada bitirmiş ve önemli bir başarı elde etmişti. Allegri hocam o sezon Serie A'da yılın en iyi teknik direktörü seçildi. Ertesi sezona daha özgüvenli bir girişle başlayan hoca ligde de iyi gitmesine rağmen Nisan ayında sürpriz bir ayrılık gerçekleştirdi. Bu ayrılık camiada bir şok etkisi yaratmıştı. Ama hoca yine de önceki sezon elde ettiği yılın en iyi teknik direktörü ödülünü tekrar kazanmayı da başardı. E gittiğiniz her yerde başarılar elde edip dikkatleri üzerinize çekince büyük takımların sizi kapması işten bile olmuyor. Nitekim Milan'ın başkanı Berlusconi de yirmi beş Haziran iki bin onda takımın başına getirdi hocayı. Milan o günlerde şampiyonluğa hasret bir haldeydi. Kurulan kadrolar veya yapılan yatırımlar sonuç vermiyordu. Hatta bunun sonucu olarak da Ancelotti ile yollar ayrılmıştı. Ancelotti işlediğimiz videomuzu da şuradaki linkten izleyebilirsiniz. Kulüp ligde en son yedi sezon önce şampiyon olmuş, Şampiyonlar Ligi'nde ise dört sezon önce kupayı kazanmıştı. Tabi bir yandan Milan o zamanlar büyük takımdı. Alışık değildi uzun süreli kupa hasretine. Allegri hocam takımın başındaki ilk sezonda Milan'ı şampiyon yapmayı başardı. Hızla çıktığı kariyer basamaklarına devam ediyordu. Aslında bir yandan şöyle düşünüp bir örnek verirsek birçoğumuz futbol menajer oynamışızdır. Bizler oyunda en dipten takım alıp kendimizi ispatlayarak yükselmek için çabalarız. İşte Allegri de bunu gerçek hayatta yapıyordu aslında. En dipten başladığı kariyerindeki sekizinci sezonda Seriea şampiyonu oldu. Neyse, konumuza dönecek olursak daha önce de söylediğimiz gibi Allegri oyuncularıyla hep yakın ilişkilerdeydi. Kadroda İbrahimovic, Pato ve Robinho önderliğinde oluşan hücum hattı varken onlarla sorun yaşamadan en iyi verimi almayı başarmıştı. O da sabit bir fikre dayanmayan ve daha çok elindeki kadroya göre hareket eden bir teknik adamdı. Günümüz futbolundaki taktik disiplinine sıkı sıkıya bağlı kalmaktansa oyuncuları biraz daha serbest bırakıp yeteneklerini sergilemelerini istiyordu. Ertesi sezonlarda ise sırasıyla ikinci ve üçüncü bitirdi hoca ligi. O sırada üç sezondur Serie A'da şampiyon olan Juventus'un hocası Conte istifa ederek İtalya milli takımının yolunu tuttu. Otoriteler Juve'nin yeni teknik patronunun kim olacağını merak ederken Allegri Temmuz iki bin on dörtte takımın başına geçti. Kimileri açısından bu tercih hoş karşılanmasa da tecrübeli teknik adam ona inanmayanları haksız çıkaracaktı. Şimdi Juve zaten üç sezondur şampiyon oluyordu. Ligde bir sorun yoktu ama asıl sorun Avrupa'ydı. Juventus ligde başarılı olmasına rağmen Avrupa'da silik bir görüntü sergiliyordu. Allegri de ligi ikinci bitirirse başarısız sayılacaktı. Bu konuda üstündeki baskı fazlaydı. Takımın başına geçtikten sonra ilk iş Conte'nin üç beş ikisinden dört dört ikiye dönmek oldu. Eldeki kadroda kaliteli orta saha oyuncularını kullanmak istemesi hocanın ana nedeniydi. Bu taktik değişikliğinin etkisini de o sezon sihirli bir değnek takıma değmiş gibi gördü. Juventus ligi şampiyon tamamlamış, Şampiyonlar Ligi'nde ise finale kadar çıkmıştı. Finalde ise aslında fena da götürmediler maçı ama karşıdaki takım da Barcelona. Hücum hattı Messi, Neymar, Suarez'den oluşan takıma üç bir kaybettiler. İtalyan hoca gittiği her takımda olduğu gibi Juve'de de yine ilk sezonunda rüştünü ispat etti. Ertesi sezon başlangıcı biraz sıkıntılı oldu hocanın. İlk altı maçta sadece bir kez kazanabildi takım. Aynı Cagliari'de olduğu gibiydi. Tecrübeli teknik adamın yeni sistemindeki kilit oyuncuların sakatlığı, Pogba'nın performans düşüşü hocayı tekrar üç beş iki sistemine döndürdü. Sistemin tutması, kilit oyuncuların da takıma dönmesiyle birlikte sonraki oynadığı yirmi beş maçın yirmi dördünü kazanmaya başlayan Torino ekibi sezon sonu Serie A'yı tekrar kazandı. Ligi kazanmak artık bir rutin haline gelmişti. Başlangıçları biraz tartışılsa da ligin sonunu hep çok iyi bitiriyordu. Takıma gelen isimler, takımdan giden isimler de olsa Juve ligdeki istikrarını bozmamakta kararlıydı. Allegri'nin eldeki takıma göre planlar yapmasının yanı sıra Juve yönetiminde etkisi büyüktü tabi. Agnelli başkanlığındaki yönetim hocanın işine karışmaktan ziyade kendi işine odaklanıyordu. Bu da Allegri'yi saha içinde de rahatlatıyordu. Nitekim Conte ile başlayan hegemonya Massimiliano ile devam ediyordu. Şimdi geldik iki bin on altı iki bin on yedi yılına. Juventus için her şey iyiydi ama Avrupa'da da bir şeylerin olması gerekiyordu. Allegri geldiğinde de problem buydu zaten. Takım o gelince bir kere Şampiyonlar Ligi finali gördü ama bu istikrarlı bir şekilde olmalıydı. Allegri hoca da bunun farkındaydı Ana odak Avrupa'ydı. O sezon on dört puan toplayıp lider çıkıyorlar gruptan. Biraz da kura şansıyla son on altıda Porto'yu elemelerinin ardından Barcelona ile eşleşiyorlar. İki sene öncesinin finalistleri şimdi çeyrek finaldeler. Juve için artık intikam vakti. Allegri'nin öğrencileri çok akıllı ve kurnazca oynayarak üç tane atıp üç sıfır kazanıyorlar maçı. Rövanşta da sıkı savunmayla sıfır sıfır bitirip intikamlarını alıyorlar. Yarı finalde efsane kadrolu Monaco'yu iki maçta da yenmelerinin ardından finalde rakip Real Madrid. Real Madrid'de hatırlarsınız o dönem dört sezonun üçünde almıştı Şampiyonlar Ligi kupasını. Adamlar resmen bölüm sonu canavarı yani. Neyse başlıyorlar maça. Yine başa baş bir oyun daha var aslında. Juventus Mandzukiç'in attığı harika ötesi yarım rovaşata golüyle eşitliği de sağlıyor ama karşı rakipte bir makine var. Kim peki? Cristiano Ronaldo. E Real'e karşı final kazanmak da kolay değil tabi. Kral çıkıyor yine sahneye, devam ediyor gollerine derken Juve dört bir kaybediyor finali. İki sezon öncesi Barça, bu sezon Real. Allegri İspanyollara finalde diş geçiremiyor bir türlü. Juve yönetimi kupa kazanılamamış olsa da gösterilen istikrardan memnun. Onlar için sorun yok. Ama kaybedilen bu final Allegri'de biraz iz bırakmıştı. Hatta çok sonralardan yaptığı açıklamasındaysa doğru olan şu ki Cardiff'ten sonra her şeyden vazgeçmeyi düşünüyordum. Herkes bana Şampiyonlar Ligi'ni kazandıktan sonra gidip gitmeyeceğimi soruyordu. Oysa ki ben bunu Real Madrid yenilgisi sonrasında yapmayı düşündüm diyerek bir itirafta bulunmuştu. İtalyan hoca iki sezon daha siyah beyazlı takımda devam etti. Bu iki sezonda da ligdeki geleneği sürdürerek takımı şampiyon yapmıştı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun sonunda ise görevi artık bırakacaktı. Yönetimle yaptığı istişareler sonucu ortak kararla yolları ayırma kararı almıştı. Şimdi ligde hiçbir sorun yok. Hatta Avrupa'da başarısız sayılmaz. O zaman neden sorusu sorulur tabii doğal olarak. Tecrübeli hocadan önce zaten üç sezondur şampiyon olan bir takım vardı. E bir de üstüne Allegri beş sezon üst üste şampiyon oldu. Bunca başarıdan sonra yaptığınız işler artık sizi tatmin etmeyen bir hale gelebilir. İnsanın elde ettiği şeyden soğuması bir yana Allegri bir de beşte beş ile gitti. Artık yeterince tatmin olmuştu. O da görevi bıraktı. Yeni bir kulüple anlaşmayan hoca birkaç yıl köşesine çekildi. Juventus'ta önce Sarri, sonrasında da kulüp efsanesi Pirlo ile yola devam etti. Sarri ile ligi kazanmaya devam etseler de Avrupa'da Lyon'a elendiler. Bu sebeple de Sarri ile yollar ayrıldı. Pirlo'nun takımın başına geçmesi aslında biraz duygusal bir tercihti ama profesyonellikte duyguları yer olmaması gerek. Juve yönetimi de Pirlo ile ilgili dördüncü bitirince bunu geç de olsa anladı. Sezon sonu efsane mefsane demeden yolları ayırdılar Pirlo'yla. Yönetim yeni isimlerle hiç macera aramadan bildiği isme gitti. Kime? Tabii ki Allegri Hoca'ya. Şimdi futbolun kendi içinde dinamikleri, doğruları vardır. Bunu hepimiz biliriz. Bazı hocalar bazı kulüple özdeşleşmiştir artık. Fatih Terim Galatasaray gibi. İşte Juve Allegri ilişkisi de öyleydi. Hep bildiğin filmi izlemek, hep bildiğin yere gitmekti. Kısacası bildiğin yoldan devam etmekti.
Tabi siyah beyazlar o dönem şampiyonluk geleneğine ara vermişti. Bunun yanı sıra bir de diğer İtalyan takımları da daha çok güçlenmiş ve Juve ile makası kapatmaya başlamışlardı. Allegri için aynı kulüpte yeni maceralar iki bin yirmi birin Mayıs'ında başladı. Hoca Juve'ye döndü. Döndü ama ligde işler bıraktığı gibi değildi. İlk sezon kadrosundaki Zlatan önderliğinde Milan ipi göğüsledi. Juve ise kendine dördüncü sırada yer bulabilmişti ancak. Sonraki sezona gelindiğinde ise senaryo tam olarak fiyaskoydu. Juventus tam on iki sezon sonra ilk dört dışında kalıp ligi yedinci bitirdi. Saha dışı problemler sezona damga vurdu. Yönetimin sorunlarıyla önce on beş puanı silindi takımın. Takım buna aldırış etmeden yoluna devam etmeyi başardı. Sonra açıklanan kararla on beş puan silmenin iptal edildiği ve sadece on puanın silindiği açıklandı. Oyuncular da karışıklık nedeniyle ister istemez etkilenmişti saha içinde. O sezon toplamda yetmiş iki puan toplanılsa da on puan silinince altmış ikide kalıp yedinci sıraya düştüler. Geçtiğimiz sezona geldiğimizde ise Juventus lige çok iyi başlamış ve uzun süre Inter'le şampiyonluk yarışı vermişti. Ama ligin yarısında Ocak ayında başlayan düşüşle yarıştan kopmuş ve Inter'e şampiyonluğu vermişti. Nitekim Juventus ligi üçüncü bitirmesine rağmen İtalya Kupası'nı yine bir sıfırlık skorla kazanmayı başarmış ve kupayı müzesine götürmüştü. Ligde gelmeyen şampiyonluğun yanı sıra Avrupa'da da bir başarı olmayınca geçtiğimiz sezon sonu Max Allegri ile yollar ayrıldı. Siz değerli Futbolzede izleyicileri için Massimiliano Allegri'yi derledik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.